SASAD'a üye olma nedenimiz sektörün bütün önemli aktörleri e, bu kümenin içinde yer alıyordu. Bizim de hedeflerimiz doğrultusunda bu kümenin içinde yer almamız gerektiğini düşündüğümüz için SASAD'a üye olduk. SASAD doğal olarak bünyesinde bulundurduğu üyeler anlamında baktığınızda Türkiye'nin savunma sanayinin en büyük organizasyonu diyebiliriz. Dolayısıyla önemini ayrıca belirtmeye gerek yok. Bütün aktörleri bünyesinde barındıran bir kurum neticede. URGE projesi daha henüz çok yeni. Beklentimiz bir sinerji kümesi oluşturup daha bütünleşik hizmet vererek daha farklı müşterilere ulaşma potansiyeli olabilir. Ee, bu noktada geleceği göreceğiz nasıl şekillenecek ama beklentimiz bu yönde.